Hazreti Ayşe validemizin şu isarı çok muhteşemdir. Yani bunu her gün okusak, her okuduğumuzda içimize inşallah bir damla cömertliğin ne olduğu anlaşılır ve içimizden o zaman Allah ondan razı olsun ey annemiz deriz. Hazreti Ömer hançerlendiği ve kanlar içinde vefat beklediği bir sırada oğlu Abdullah'ı çağırdı. Müminlerin annesi Ayşe'ye git ve Ömer sana selam ediyordu. Sakın müminlerin emiri deme. Niye? Bugün emirlik bitti. Artık emir değilim, yaralandım. Bundan sonra emirlik yapacak değilim. Şimdi Ömer İbni Hattab'ım. Ömer İbni Hattab'ın selamı vardı Hazreti Ayşe'ye. Hazreti Ayşe yaş olarak da Hazreti Ömer'den ne kadar küçüktür yani. Yaş olarak da küçüktür. Ama onu Efendimizin hanımı olması hasebiyle müminlerin annesi olarak biliyor. Ve öyle ifade ediyor. Müminlerin annesi Ayşe'ye git ve de ki Ömer sana selam ediyor de. Sakın müminlerin emiri deme. Bugün artık ben müminlerin emiri değilim. Ona Ömer bin Hattab iki arkadaşının yani Resulullah'ın ve Ebu Bekir'in yanına gömülmek için senden izin istiyor de. Evet. Abdullah şöyle devam eder. İzin istedim. Selam verip girdim. Hazreti Ayşe ağlıyordu. Ona Ömer sana selam ediyor. İki arkadaşın yanına gömülmek için de izin istiyor dedim. Hazreti Ayşe validemiz Resulullah'ın yanında kalan bir kişilik yeri kendim için ayırmıştım. Evet. Lakin bugün Ömer'i kendime tercih ediyorum dedi. Şimdi bunu anlatırken şöyle diyorum kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ayşe deseydi ki ya orada bir kişilik yer var artık. Müsaade edin. Ölürsem ben oraya gömüleyim deseydi, biz bugün Mescid-i Nebevi'ye girdiğimizde Esselamu Aleyke ya Resulallah, Esselamu Aleyke ya Ebu Bekir Sıddık, Esselamu Aleyke ya Ümmel Müminin diyecektik kıyamete kadar. Hazreti Ayşe bunu biliyor muydu? Biliyordu. Ama nasıl bir ruh ki? Yani Ömer bunu benden istiyor. Olsun dedi yani. Ömer'in olsun. Madem o istiyor dedi yani. Kendisi de Cennetül Baki'de. Ona da selam veriyoruz ama. Yani değil mi? Çok etkileyici bir şeydi bu yani. Yani bir kişilik yeri, evet. Ve orası öyle bir yer ki dünyada ondan daha kıymetli bir yer yok herhalde şimdi. Değil mi? Her gün oraya binlerce insan gelip selam veriyor yani. Esselamu Aleyke ya Resulallah, Esselamu Aleyke ya Ebu Bekir Sıddık. Hazreti Ayşe de en yakın iki insan yani. Onun hakkı zaten. Birisi nikahında bulunduğu aziz peygamber, diğerisi de babası. Yani ondan daha oraya hak sahibi yok yani. Üstelik bir de kendi evi.
Ama işte nasıl veriyor demek ki? Ebu Bekir Efendimizin kızı olmak ayrı bir şey herhalde. Resulullah'ın zevcesi olmak da ayrı bir ruh yani. Bir de fıtratta o güzellik yani kıymetli kardeşlerim. Evet, devam edeyim bundan sonra. Allah Resulü ve Hazreti Ebu Bekir Ayşe validemizin odasına defnedilmişlerdi. Hazreti Ayşe de odasında kalan bir kişilik yere kendisinin defnedilmeyi, Efendimiz ve babasıyla bir arada olmayı istiyordu. Geri dönünce Hazreti Ömer'e işte Abdullah geldi denildi. Oğlu Abdullah. Hazreti Ömer heyecan ve merakla beni kaldırın dedi ve bir kişiye dayanarak kalktı ve bana ne haber getirdin oğlum dedi. Arzun yerine geldi ey babacığım. Hazreti Ayşe izin verdi dedi. Evet. Elhamdülillah. Nazarımda bundan daha emniyetli bir şey yoktu. Ruhum kabzedilince beni oraya götürün. Oraya varınca Hazreti Ayşe'ye tekrar selam verin ve Ömer izin istiyor deyin. Yani ben şimdi hayatımda izin istiyorum ama cenazemi götüreceksiniz. O mübarek hanımdan bir kere daha benim cenazem omuzunuzda olduğu halde bir daha izin isteyin. Olur ya, farklı bir düşüncesi olur mu acaba? <laughs> Evet. Eğer izin verirse beni içeri alın. Vermezse beni Müslüman mezarına götürün dedi. Olur ya, karar değişmez Allah'ın izniyle. Ruhu kabzedilince ona aldılar. Yürüyerek Hazreti Ayşe'nin odasına kadar geldiler. Abdullah selam verip, ey müminlerin annesi, Ömer tekrar izin istiyor dedi. Halbuki Ömer artık tabutun içinde. Alın içeri dedi ve derhal içeri alındı. İki muhterem arkadaşının yanına defnedildi. Yine bu da Buhari'nin Ashab-ı Nebi bölümünde, Cenayiz bölümünde. Hazreti Ayşe validemizin bu büyük isarı, yani Hazreti Ömer'i kendisine tercih edisi, Ömer'in de edep, incelik ve nezaketi gerçekten ifadelere sığmayacak büyük bir ulviyet arz etmektedir.